Bir varmış bir yokmuş. Ormanda küçük bir kaplumbağa yaşıyormuş. Adı Tosi'ymiş. Tosi ormanın en yavaş hayvanıymış. Fakat bunu hiç umursamıyormuş. Çünkü Tosi çok yavaş, çok mutlu bir kaplumbağaymış. Her sabah güneş doğduğunda Tosi uyanırmış. Kabuğundan kafasını çıkarır, güneşe doğru bakarmış. Sonra yavaş yavaş kahvaltısını yermiş. Bir yaprak yermiş, çiğnermiş, sonra bir yaprak daha. Hiç acele etmezmiş. Ormanın diğer tarafında ise bir tavşan yaşarmış. Adı Hopi'ymiş. Hopi çok hızlıymış. Sürekli zıplar, koşar, atlar, bir oradan bir buraya gidermiş. Ama Hopi hiç mutlu değilmiş. Çünkü Hopi hep acele edermiş. "Çabuk ol, hızlan, geç kalıyorsun" deyip dururmuş hep kendi kendine. Kahvaltısını yerken bile "Çabuk ye, çabuk ye" dermiş kendi kendine. Yürürken "Daha hızlı, daha hızlı" dermiş. Uyurken bile "Çabuk uyu, yarın erken kalkmalısın" dermiş. Hopi'nin içi hep telaşlıymış. Hep bir yere yetişmesi gerekiyormuş gibi hissedermiş kendisini. Ama nereye yetişeceğini o da bilmezmiş. Bir gün Hopi ormanda koşarken Tosi'yi görmüş. Küçük kaplumbağa bir çiçeğin yanında durmuş, çiçeği seyrediyormuş. Hopi yanına gelmiş, "Ne yapıyorsun Tosi?" diye sormuş. "Çiçeğe bakıyorum," demiş Tosi. "Neden?" diye sormuş Hopi. "Çünkü çok güzel." Hopi şaşırmış. "Ama çiçeğe bakmak zaman kaybı, yapacak çok şey var." Tosi kafasını eğmiş, "Ne mesela?" demiş. Hopi düşünmüş. Koşmak, zıplamak, bir yerlere gitmek." Tosi, "Nereye gideceksin?" demiş. Hopi durmuş. Bu soruya cevap verememiş. Çünkü aslında nereye gideceğini kendisi de bilmiyormuş. Sadece hızlı gitmesi gerektiğini biliyormuş. Tosi gülümsemiş. "Ben de bir yere gidiyorum ama yavaş yavaş gidiyorum ve yolda çiçekleri görüyorum." Hopi omuz silkmiş. "Sen yavaşsın, ben hızlıyım. Ben senden önce varırım her yere," demiş. Sonra zıplayarak uzaklaşmış oradan. Aradan günler geçmiş. Bir sabah ormanın kralı Aslan büyük bir haber vermiş ormandaki bütün hayvanlara. "Dinleyin ormandaki tüm hayvanlar. Dağın tepesinde sihirli bir elma ağacı var. Bu ağacın elmaları çok özel. Kim bu elmayı yerse en büyük dileği gerçek olacak. Ama sadece bir elma kalmış. Kim önce varırsa elma onun olacak." Bunu duyan tüm hayvanlar heyecanlanmış. Geyikler, tavşanlar, sincaplar, tilkiler, herkes dağa koşmaya başlamış. Hopi hepsinden hızlıymış tabii. "Elma benim olacak!" diye bağırmış ormanda. Sonra koşmaya başlamış. O kadar hızlı koşuyormuş ki arkasında toz bulutu kalıyormuş adeta. Tosi de elmayı duymuş. O da dağa gitmeye karar vermiş ama koşmamış. Çünkü koşamıyor zaten. O yavaş yavaş yürümeye başlamış. Diğer hayvanlar ona gülmüş. "Tosi, sen dağa varana kadar elma çoktan yenmiş olur," demişler. Tosi gülümsemiş. "Belki ama ben yine de gideceğim. Yol güzel olacak," demiş.
Hopi koşuyormuş, koşuyormuş, koşuyormuş. Çok hızlıymış. Ama bir süre sonra yorulmaya başlamış. "Dur bir dakika," demiş kendi kendine. "Biraz dinleneyim. Nasıl olsa en hızlı benim. Biraz uyusam bile herkesten önce varırım," demiş. Bir ağacın altına yatmış. Gözlerini kapatmış. "Sadece 5 dakika," demiş. Ama çok yorgunmuş. 5 dakika 10 dakika olmuş. 10 dakika bir saat olmuş. Hopi derin bir uykuya dalıvermiş. Bu sırada Tosi yürüyormuş. Yavaş yavaş, adım adım. Bir taşın yanından geçmiş, "Güzel taş," demiş. Bir kelebeğin yanından geçmiş, "Güzel kelebek," demiş. Bir derenin yanından geçmiş, su içmiş, "Güzel su," demiş.
Yorulmamış. Çünkü acele etmiyormuş. Her adımı dikkatle atıyormuş. Her anı yaşıyormuş. Hopi uyandığında güneş batıyormuş. "Ay, çok uyumuşum," demiş. Sonra tekrar koşmaya başlamış. Ama bu sefer çok telaşlıymış. "Geç kaldım, geç kaldım," diyormuş. Telaştan yolu şaşırmış. Yanlış yöne gitmiş. Sonra geri dönmüş. Sonra tekrar yanlış yöne gitmiş. Bu sırada Tosi emin adımlarla yoluna devam ediyormuş. Fakat Hopi çabuk çabuk derken bir çukura düşmüş. Çukurdan çıkmış ama patisi incinmiş. Acele etmeliyim derken bir ağaca çarpmış, başı dönmüş. Hopi ne kadar acele ederse o kadar hata yapıyormuş. Ne kadar hata yaparsa o kadar geç kalıyormuş. Ne kadar geç kalırsa o kadar telaşlanıyormuş. Bir kısır döngüye girmiş o an adeta. Bu sırada Tosi yürümeye devam ediyormuş. Gece olmuş, bir taşın altında uyumuş. Sabah olmuş, kalkmış, yürümeye devam etmiş. Acele etmemiş, telaş yapmamış. Sakince, yavaş yavaş yolunda yürümeye devam etmiş sadece. İkinci günün sonunda Tosi dağın yarısına gelmiş. Yorgun değilmiş. Çünkü kendini zorlamamış. Dinlenmiş, yemiş, içmiş, yürümüş. Üçüncü günün sabahı Tosi garip bir şey görmüş. Yolun kenarında Hopi oturuyormuş. Ama Hopi çok kötü görünüyormuş. Patisi şişmiş, başında bir yumru varmış, tüyleri karışmış, bitap haldeymiş. "Hopi, ne oldu sana?" diye sormuş Tosi. Hopi ağlamaklı olmuş. "Her şey kötü gitti Tosi. Koştum, düştüm, çarptım, yolu kaybettim. Şimdi patim ağrıyor, yürüyemiyorum. Elmayı asla alamayacağım," demiş. Tosi, Hopi'nin yanına oturmuş. "Canın acıyor mu çok?" demiş. "Evet," demiş Hopi. "Hem patim acıyor, hem içim acıyor. Ben hep en hızlıydım ama şimdi en yavaşım," demiş. Tosi düşünmüş. Sonra demiş ki, "Hopi, seni sırtıma alayım mı? Birlikte gidelim."
Hopi şaşırmış. "Sen mi? Beni mi taşıyacaksın? Ama sen çok yavaşsın, zaten geç kaldık," demiş. "Geç kaldık mı, erken mi vardık, bunu kim bilebilir," demiş Tosi. "Ama şu an yanındayım ve sana yardım edebilirim. Önemli olan bu," demiş. Hopi, Tosi'nin sırtına binmiş. Tosi, Hopi'yi taşıyarak yürümeye devam etmiş. Daha da yavaşlamış ama umursamamış. Yolda Hopi sormamış. "Neden bu kadar yavaşız?" Çünkü artık yavaşlığın kötü bir şey olmadığını anlamaya başlamış. Tosi ile birlikte yürürken Hopi daha önce hiç görmediği şeyler görmüş. Bir sincapın fındık sakladığını görmüş, bir örümceğin ağ ördüğünü görmüş, bir çiçeğin çiçek açtığını görmüş. "Bunları daha önce hiç görmemiştim," demiş Hopi. "Çünkü çok hızlı gidiyordun," demiş Tosi. "Hızlı gidince çok şey kaçırırsın." Hopi düşünmüş. Doğruymuş. O hep koşarken hayatın güzel şeylerini göremiyormuş. Çiçekleri, kelebekleri, güneşi, yıldızları hepsini kaçırıyormuş. Hızlı koşarken. Dördüncü günün akşamı Tosi ve Hopi dağın tepesine varmışlar. Orada sihirli elma ağacını görmüşler. Ama ağaçta elma yokmuş. Ağacın altında yaşlı bir baykuş oturuyormuş. Gözleri çok bilge görünüyormuş. "Elma nerede?" diye sormuş Hopi üzgün bir sesle. Baykuş gülümsemiş. "Elma mı? Elma hiç olmadı ki," demiş. "Ne? Ama aslan söyledi," demiş Hopi. "Aslan bir hikaye anlattı. Gerçek değildi, bir sınavdı," demiş. Tosi ve Hopi şaşırmışlar. "Sınav mı?" "Evet," demiş baykuş. "Bu yolculuk bir sınavdı. Kim bu yolculukta ne öğrendi onu görmek istedik." Baykuş Hopi'ye bakmış. "Sen ne öğrendin küçük tavşan?" demiş.
Hopi düşünmüş. Sonra demiş, ben öğrendim ki hızlı gitmek her zaman iyi değilmiş. Acele edince hata yaparmışım. Telaşlanınca yolu kaybedermişim. Ve en önemlisi koşarken hayatı kaçırırmışım, demiş Bilge Baykuş'a. Baykuş başını sallamış. Güzel. Peki sen küçük kaplumbağa, demiş. Tosi düşünmüş. Ben zaten yavaşım. Ama bu yolculukta öğrendim ki yavaş olmak kötü bir şey değilmiş. Yavaş gittiğimde çiçekleri görürmüşüm. Yavaş gittiğimde yorulmazmışım. Ve yavaş gittiğimde arkadaşıma yardım edebilirmişim, demiş. Baykuş gülümsemiş. Çok güzel. İkiniz de sınavı geçtiniz. Ama bir dakika, demiş Hopi. Elma yoksa ödül ne? Baykuş kanatlarını açmış. Ödül mü? Ödül zaten cebinizde. Anlamadım, demiş Hopi. Düşün bakalım, demiş baykuş. Bu yolculuktan önce mutsuz muydun?
Hopi düşünmüş. "Evet, hep telaşlıydım, hep endişeliydim," demiş. "Peki şimdi?" demiş Bilge Baykuş. Hopi içine bakmış. Garip bir şey fark etmiş. İçindeki telaş gitmiş. Artık acele etmesi gerektiğini hissetmiyormuş. "Şimdi daha iyi hissediyorum," demiş. "İşte senin ödülün bu," demiş baykuş. "Sihirli elmas sana mutluluk vermeyecekti. Mutluluk zaten içindeydi. Sadece onu bulmayı öğrenmen gerekiyordu ve bu yolculukta öğrendin," demiş Bilge Baykuş. Tosi de bir şey fark etmiş. Yolculuktan önce de mutluymuş ama şimdi daha mutluymuş. Çünkü artık bir arkadaşı varmış. Hopi'ye yardım etmiş ve bu onu çok iyi hissettirmiş. Tosi ve Hopi dağdan birlikte inmişler. Hopi artık koşmuyormuş. Tosi'nin yanında yürüyormuş. Yavaş yavaş. "Tosi," demiş Hopi, "sana bir şey söyleyeceğim." "Ne söyleyeceksin?" "Teşekkür ederim. Beni sırtında taşıdığın için değil, bana yavaşlamanın güzel olduğunu gösterdiğin için." Tosi gülümsemiş. "Rica ederim. Ben de sana teşekkür ederim," demiş. "Neden ki? Ben sana ne yaptım?" "Arkadaşım oldun," demiş Tosi. "Bu en güzel şey." O günden sonra Hopi ve Tosi en iyi arkadaş olmuşlar. Hopi hala hızlı zıplayabiliyormuş ama artık her zaman zıplamıyormuş. Bazen Tosi ile birlikte yavaş yürüyormuş. Çiçeklere bakıyormuş, kelebekleri seyrediyormuş. Hayatın tadını çıkarıyormuş. Ve ikisi de çok mutlu yaşamışlar. Sevgili izleyiciler, bu hikayeden ne öğrendik? Birincisi, acele etmek her zaman iyi değildir. Bazen yavaş gitmek daha iyidir. Yavaş gittiğimizde daha az hata yaparız. Yavaş gittiğimizde daha az yoruluruz. Yavaş gittiğimizde hayatın güzel şeylerini görebiliriz. İkincisi, sabırlı olmak önemlidir. Tosi sabırlıydı. Acele etmedi, telaşlanmadı ve sonunda hem dağın tepesine vardı hem de bir arkadaş kazandı. Üçüncüsü, başkalarına yardım etmek bizi mutlu eder. Tosi Hopi'ye yardım etti. Bu yardım Tosi'yi yavaşlattı ama onu daha mutlu etti. Çünkü başkalarına yardım etmek güzel bir duygudur. Dördüncüsü, mutluluk içimizdedir. Hopi mutluluğu dışarıda arıyordu. Hızlı koşarak, bir yerlere vararak mutlu olacağını zannediyordu. Ama mutluluk dışarıda değilmiş, onu fark etti Hopi. Mutluluk içimizde. Sadece yavaşlayıp onu görmemiz gerekiyor. Eski bilge insanlar şöyle dermiş: "Acele eden ecele gider." Bu bizim atasözlerimizden biri aynı zamanda. Bu, çok hızlı giden insanların başına kötü şeyler gelebilir. Tıpkı Hopi gibi. Düşebilirler, çarpabilirler, yolu kaybedebilirler. Onun için sevgili izleyiciler, bazen yavaşlayın. Etrafınıza bakın, çiçekleri görün, kuşları dinleyin, gökyüzüne bakın. Hayat çok güzel ama onu görmek için bazen durmak gerekiyor. Ve unutmayın, en hızlı giden değil, en sabırlı olan kazanır. Bu videomuz hoşunuza gittiyse kanala abone olun ve videoyu beğenin.